Al aramızdan bu dağları çıkamaz yorgun dizlerim, tükendim dedik ve yeni videoyla karşınızdayız. Herkese merhaba, iyi akşamlar, iyi geceler, iyi hafta sonları, iyi tatiller. Hangi zaman diliminde dinliyorsanız biz yine karşınızdayız. Yani ben yine karşınızdayım. Köfn'ün 2023 yılında çıkardığı bir albümden şarkı olan Al Aramızdan şarkısıyla devam ediyoruz. Bu şarkının akorlarına internetten baktım. Rezalet akorları var internette. Yalan, yanlış, böyle ne kadar olmayacak akor varsa yerleştirmişler şarkının içerisine. Doğru bir akoru yok. Birkaç tane de video buldum YouTube'da. Anlatımlar güzel ama en basit yoldan anlatabilirim diye düşünüp sizler için içeriği hazırladım ve şarkıya geçelim. Hadi bakalım. Nasıl gidiyor anlatın bakalım, yazın. Ne durumdasınız? İş, güç, sağlığınız, saatiniz, her şey yolunda mı? Anlatın, birazcık sohbet edelim. Siz yazdıkça ben de elimden geldiğince hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Bu yazılanların içerisinde bu video için de şöyle bir değişiklik olacak. Hocam neden o şarkının orijinalini göstermiyorsun? Neden şarkının orijinal akorlarını yazmıyorsun falan filan diyenler oluyor böyle. Bıdı bıdı anlatanlar. Şarkının orijinal tonlarını vermiyorum. Çünkü şarkının orijinali siz hangi tondan söylüyorsanız odur. Yani ben bir kıraç değilim, siz de bir Funda Arar değilsiniz. O yüzden orijinal tonunda söylemek için uğraşmayın. Size uyan hangi ton varsa o sizin için orijinaldir zaten. Ama yine de bu şarkının orijinalini de vereceğim ben size. Hem yanımda kapoda getirdim. Kapoyla da göstereceğim. Hem de nasıl oluyor kapo olmadan orijinal tonu alıyoruz bunu. Onu da göstermiş olacağım videonun sonuna doğru. Şimdi hangi akorları kullanıyoruz ondan bahsedelim. 4 tane akor kullanıyoruz şarkıyı çalarken. Bunlardan bir tanesi mi minör, EM akorunu kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi la minör. Siz yukarıda AM akoru olarak görüyorsunuz. Ben AM7 basıyorum burada. Üçüncü parmağımı kaldırdığım zaman bu la minör 7 akoru olmuş oluyor. Si minörü kullanıyoruz. BM akoru. Bunu da ben BM7 olarak basıyorum. Serçe parmağımı kaldırdığım zaman bu akor BM7 akoru olmuş oluyor. Bir yerde do majör akorunu kullanacağım. Bu akor da gelecek. Sadece geçiş için kullanacağım. Ben bare basamıyorum. Bu iş bareyle olmuyor diyorsanız zaten orijinal tona hiç girmeyin de. Orijinal tonda çok bare var diye ben genelde göstermiyorum bazı şarkılarda. Kolay yoldan gösteriyorum. Bunu da kolaylaştırmak için si minör yerine, BM akoru yerine re majör kısmen kullanılabilir. Bu da o şeyi karşılar. Hani nasıl diyelim? O tonu karşılar. İşe yarar bir akor olarak kullanabiliriz.
Evet. Devam edelim. Şimdi şarkının ritmine bakalım. Ritmi bildiğimiz 4 dörtlük kalıp. Vur, vur, çek, çarp, çek, vur, çek. Bunu birazcık yavaşlatıyorum. Siz yukarıdan ok işaretleri takip edin. Biraz daha yavaşlatayım. Evet, buradan devam edelim. Şimdi siz çalışıyorsunuz benimle beraber. Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Siz benimle aynısını yapmazsanız, aynısını taklit etmezseniz bu iş biraz zor oluyor. Yazıyorsunuz mesela yorumlarda. Ya işte biz çalışıyoruz. Ritim olmuyor. Aşağı yukarı yapıyoruz olmuyor. Çarpma yapıyoruz olmuyor falan filan gibi şeyler geliyor. Devam edeyim bu arada. Aynısını yapmaya çalışın. Niye biliyor musunuz? Taklit ederseniz ancak oluyor. Vur, vur, çek, çarp, çek, vur, çek. Bunu yapacaksınız. Bunu benimle aynı anda yaparsanız biraz işe yarıyor. Çünkü niye? Sizin yaptığınızda şöyle oluyor. Vur. Sonra ne varmış? Vur çek varmış. Sonra çarp çek varmış. Böyle böldüğünüz zaman anlaşılır olmuyor işte. Nerede olduğunuzu kaçırıyorsunuz. O 4 vuruşluk ritmi oturtamıyorsunuz yerine. Ben başlıyorum. 4 vuruşu yapıyorum. Ondan sonra tekrar ritim çalarken başa dönüyorum. Ama siz o 4 vuruşu parça parça yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra benimle beraber hızlandırın. Bak mesela bunu çalışıyoruz. Vur, vur, çek, çarp, çek, vur, çek. Taklit edin aynısını. Bunu birazcık hızlandıracağız şarkıyla beraber. Ondan sonra hiçbir problem yok. Akorlarla beraber bunu çalıyor olacağız. La minör, Si minör, BM7, tekrar mi minöre geliyorum. Şimdi şarkıya başlayalım. Şarkının girişinde kullandığım akorları önce göstereyim. Ondan sonra şarkıyı çalarak göstereyim. Sözler gelsin yukarıya. Ondan sonra ritmi çalmadan önce sadece arpejle şu şekilde bir göstereyim. Sevişse ellerimiz, la minör. Kurtarır bizi anlamsız o korkulardan. Si minör çaldım. Tekrar o kısma dönüyorum. Geçiyor zaman inan dedik. La minöre geçtim. Durmuyor arzular da yanıyor o zaman. Sonra tekrar la minöre geleceğim. Sen de kendi yanında kavrul kısmına geçeceğiz. Burayı ritimle çalıyorum. Ritmi yavaşlatalım. Mi minör. Sevişse ellerimiz, la minördeyim. Kurtarır bizi anlamsız o korkulardan. Si minör, tekrar mi minöre geçtim. Geçiyor zaman inan, durmuyor. La minördeyim. Arzular dayanıyor o zaman. Şimdi la minörden devam edeceğim. Sen de kendi yağında kavrul. Si minördeyim. Kendi yolunda kaybol. La minör, si minöre çaldım tekrar.
Benim alınacak intikamım inan ki yok. Si minör çaldım. Tekrar bu kısmı gelecek. Kendi ağında kavrul. Tekrar la minör, si minör geliyor. Kendi yolunda kaybol. Tekrar la minör, si minör gelecek. Benim alınacak. Burada do majör ekleyebiliriz. İntikamım inan ki yok. Böyle bir renk katabiliriz. Ondan sonra nakarat kısmına geliyor. Şimdi nakarat kısmında da en baştaki gibi önce arpej yapayım, ondan sonra ritimle beraber deneyelim. Al aramızdan la minör. Bu dağları çıkamaz yorgun dizlerim. La minör, si minör, tekrar mi minöre döndüm. Tükendim, tükendim, hem ilacım hem zehrimsin dediğimde mi minörde bitirmiş oluyorum tekrar. Şimdi ritimle beraber deneyelim. Şu ritmi birazcık hızlandıralım. Vur vur çek çarp çek vur çek. Al aramızdan bu dağları, la minör, si minör. Yorgun dizlerim. Mi minörden devam ediyorum. Tükendim, tükendim, hem ilacım hem zehrimsin. Si minörden tekrar mi minöre geçtim. Bu kısmı bir kere daha tekrar ediyor şarkıda. Al aramızdan bu dağları, la minör, si minör, dizlerim, tükendim, la minör, tükendim, hem ilacım hem zehrimsin. Mi minör dedim, bitirdim. Şimdi bu akışta şarkının bir birinci sözleri var. Arada bir geçiş var. Kendi yanında kavrul kısmı var. Bir de nakarat kısmı var. Al aramızdan bu dağları dediği kısmı. Sonra şarkı bir daha başa dönüyor. Başa dönüp bu sıralamayı tekrar çaldığınızda nakarat kısmına gelince bunu yapıyor. Al aramızdan bu dağları, la minör 7. Yorgun dizlerim, si minör 7. Ondan sonra tekrar mi minöre geçiyor. Bu kısmı yapabilmek için en başta gösterdiğimi tekrar edin. Akor çalışırken bunu yapın yani. Bunu yaptıktan sonra hem akor geçişleriniz biraz hızlanır. Ondan sonra ritimle beraber devam edersiniz. Ya sen hemen çalıyorsun kolayca, nasıl oluyor böyle falan diyorsanız işte böyle oluyor. Ben de parça parça çalışıyorum. Ondan sonra hızlandırıyorum ritimle beraber. Yani ne kadar iyi çalarsak çalalım bir şarkıyı dinlediğimiz zaman önce tonunu buluyoruz. Ben de bunu mesela akorları internette yoktu. Tonunu bulurken denedim. Adam şarkıyı söylüyor. Ben de tonuna bakıyorum. Diyorum evet buymuş. Sonra bu akor geliyor. Sonra bu akor geliyor. Tamam, iyi güzel. O zaman buradan devam edelim deyip ondan sonra ritmini deneyip bulup ondan sonra üstüne yerleştiriyorum.
Yani biraz karışıkmış, zormuş. <laughs> Çok da zor değil. Yani sizin dinleyip akor çıkartmanız evet zor olabilir. Bunu yapan biri var zaten. Hani bunu çalmak için de aynı şekilde akor sıralamasını, akorların yerini, ritmi deneyip sonra böyle önce akor, ondan sonra ritim, ondan sonra şarkı sözünü ekliyoruz. Benim geçen videolarda yayınladığım bir üçgen vardı böyle. Burada bir üçgen çıkıyor. Dedim ki önce dedim ritim. Önce ritmi yerine oturtmanız lazım. Sonra akorlarla bu işi deneyip ondan sonra en son şarkıyı söylemeniz lazım. Yoksa karıştırırsınız demiştim. Şarkının o kısmı da aynı şekilde devam ediyor. Çok basit şarkı. Çalarsınız, kesinlikle yapacağınızdan hiçbir şüphem yok. Şu kısmına da bakalım. Neden akorların orijinallerini vermiyorsun adam diye soranlar için. Akorların orijinalleri şu. Bu şarkı fa diyez minörden çalınmış. Al aramızdan si minör, bu dağları çıkamaz yorgun dizlerim. Burada do diyez minör var. Hep bare var bak. Fa diyez minör, si minör, do diyez minör, tekrar fa minör, fa diyez minör. Buraya dönüyor şarkının orijinal tonu fa diyez minör. Tamam. Bunu nasıl bare ile yapacaksınız? Hadi bare biliyorsunuz, tamam. O zaman kolay, herhangi bir problem yok. Bare basabiliyorsanız bu akorları internetten bulursanız, ki doğrusu yok gördüğüm kadarıyla, buradan çalacaksınız dostum. Orijinalini de veriyoruz. Fa diyez minör, si minör, do diyez minör. Bunları basıp akorları yerleştirip çalıyorsunuz şarkıya göre. Biraz da hızlandırıyorsunuz, ritmi oluyor. He, ben bare basamıyorum, nasıl yapacağım diyorsanız. Diyelim ki mi minör sesi size uymuyor. Ben özellikle mi minörden anlatıyorum. İş kolay olsun diye. Kapoyu takıyoruz. Sıradaki kapo orijinal ton isteyenlere gelsin o zaman. Bir dakika. Şu abonelik işini halledelim. 20.000 takipçi var. Ay sonunda bakıyorum videoyu 80.000 kişi izlemiş. Nasıl oluyor bu ya? İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Arkadaş şuraya bir tıklasanıza ya. Bu da emek yani. Bak internette akorları yok. Ben veriyorum. Şimdi birisi buradan bulacak, akorlarını internete ekleyecek. Oldu. Niye buraya abone olmuyorsunuz? Ayıp ya. Hemen şu tıklayın şuradan. 3 saniye süreniz var. Tamam. Şimdi bunu da şöyle yapıyoruz. Kapoyu ikinci perdeye taktık. Kapoyu ikinci perdeye taktığım zaman artık yine aynı sıralamayı çalıyorum bak. Mi minör, AM 7 akoru, Si minör 7 akorunu çalıyorum. BM 7'yi çalıyorum. Bunu çaldığım zaman şöyle bir şey var. Evet. Evet. Çok güzel çaldım. Süper. Orijinal tonu bu. Akorlarda mi minör, la minör, si minör. Tamam. Ama ses olarak burada değilim. Bunu taktığım zaman gitarın sesi değişmiş oluyor. Çünkü 0. perdeyi buraya almış oldum. Bu çaldığım nota artık fa diyez minör. Ama biz bunu mi minör olarak görüyoruz.
Bu si minör. BM7 akoru bu normalde ama burada kapo olduğu için ben bunu AM akoru gibi basıyorum. Burada da si minör gibi basıyorum. Yani hoca şunu demek istiyor. Diyor ki siz diyor mi minör tonundan öğrenin. Sonra kapoyu istediğiniz yere takıp transpoze yapabilirsiniz. Eğer ben orijinal tonunu versem, diyelim ki orijinal tonunu verdim. Hoca orijinal tonunu versene ya diyenler için. Al işte orijinal tonu. Hadi bakalım bunu nasıl transpoze edeceksiniz? Bunu başka bir tona nasıl alacaksınız? Onun da kolay yolları var. Mutlaka bilen vardır. Şimdi yorumların altına gelir ben alırım diyen olacaktır. Alırsın. Problem yok. Alabilirsin. Ama bunu yeni başlayan birisi nasıl olacak da la minörden çalacak? AM akorundan çalacak. Sesi uymuyor. Yani benimki uyuyor Köfn grubunun söylediği şarkıya ama seninki uymayabilir. Ne yapacaksın? Kapo ile değiştireceksin. Kapo ile değiştirmenin en kolay yolu ne? Kapo olmadan akorları bulur da çalarsan hiçbir problem yok. O yüzden basit olanlarını veriyoruz. Bu da şarkının orijinali. Al aramızdan bu dağları çıkamaz yorgun dizlerim. Fa diyez minör, si minör ve do diyez minör çalıyorum. İşte bu kadar. Bunun solosu da var. Buradan devam ediyor gidiyor. Solosunu şimdi bütün olarak çalarsam telife girecek. Solo göstermiyoruz. Bir de ben solo çalarsam mutlaka aşağıda tabları yazar. Öyle haybeye solo vermem. İsteyen olursa yazın yorumlara. Solosunu da çalayım. Paylaşalım onu da. Ama sadece şarkının solosunu çalmak şarkıyı çaldığınızı göstermiyor. Çalıp söyleyin daha güzel. Benden bu kadar. Orijinallerini vermişim. İnternette olmayan akorlarını yazmışım. Dersini anlatmışım. Artık sevdiklerinize gönderip paylaşmak, şarkıyı çalmak da size kalmış. Bakalım benim bu videoda anlattığım mesaj, anlattığım ders başka bir yere mesaj olarak iletilecek mi? Videoyu izleyenler, görenler yorum yaparlar. Aa evet güzel şarkıymış. Bu şarkıdan ne anlamamız gerekiyor falan diyenler yorumlarda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yine şarkının orijinalleriyle ya da bize uyan tonlarıyla görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.